Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Vellezîne izâ zükirû bi âyâti rabbihim. Rabbim inşallah her birerlerimizi de bu güzellikleri yaşayabilmeyi nasip etsin. Onlara Mevla Teala'nın ayetleri hatırlatıldığı zaman, başka bir ayeti biliyorsun, veclet kulubuhum. Kalpleri ürperir. Bir başka ayet-i kerime bu. Bu kalpleri ne yapar? Bu kalp ürpermesi zevkten de olabilir. Adam heyecanlandı mı da ne yapar? Kalbi ürperir. Korkudan da olabilir. İkisi de güzel. Ama eğer saygıdan, sevgiden, zevkten olursa o muhabbete o daha güzel. Diğeri korkudan. Eyvah yakalandık korkusu. Diğeri saygıdan. Allah'a karşı saygısından, sevgisinden, Allah'tan bahsedildiğinde zevk almasından. Allah bize böyle olmayı nasip etsin. Öyle bir hale gelelim ki inşallah Allah'ı hiç hatırlamayalım. Niye? Hiç unutmayan bir insan ne yapmaz? Hatırlamaz. Devamlı hatır halinde olur çünkü. Allah'ı unutmazsan o zaman hatırlamaya gerek kalır mı? Kalmaz. Devamlı Rabbinlesin. Evet. Evet. Rabbim başarmayı nasip etsin. Güzel bir hal. Devamlı Rabbinle olmak. Lem yehirru aleyha summen ve umyana. Onlar ayetlere, Allah'ın ayetlerine, Allah'a karşı kör ve sağır olmazlar. Yani ayetlere duyduklarında yıkılıp kalmazlar, helak olmazlar, perişan olmazlar. Duyduklarında tatları artar, zevkleri artar, imanları artar. Allah hepimize bu işin ciddiyetini anlamayı nasip etsin. Tabii insan kendine bakması lazım. Hakikaten Allah Celle Celaluhu'ya alakalı bir ifade duyduğunda imanın mı artıyor, zevkin mi artıyor, tadın mı artıyor? Ayetlere karşı kulak mısın? Sırf kulak mısın? Ayetlere karşı sırf göz müsün? Yani görüyor musun? Duyuyor musun? Yoksa sen söyle, ayetler okunuyor. altı bin altı yüz altmış altı ayet üzerine okunuyor. Arkadaş sende bir ne yok? Kımıldama yok.
Bir de Allah muhafaza etsin ne var? Ve izâ tutlâ aleyhi âyâtuna vellâ müstekbirâ. Onlara diyor bizim ayetlerimiz okunduğu zaman kibirlerinden dolayı ne yaparlar? Yüz çevirirler diyor Mevla Teala. Allah hepimizi muhafaza etsin. Kenne mesmaha kenne fi üzüneyhi vakra. Sanki kulaklarında ağırlık varmışçasına işitmiyorlar yani. İşitmiyorlar. Febeşşirhu bi'azâbin elîm. Elem verici azabı onlara müjde. O yüzden bize arkadaşlar ayetlere karşı, evet, Resulullah'a karşı hep kulak olmamız, yani tam simmayı kabul ile, kabul işitmesiyle dinlememiz ve tam göz olmamız, yani görebilmeyiz, hakkı görebilmemiz isteniyor. Allah hepimize bu konuda başarılar nasip etsin inşallah. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza eylesin. Evet. Bazen insan ifade olarak duyduğu şeyleri ne yapar? Kabul eder. Ama Allah muhafaza etsin, hal olarak itiraz eder. Yani ifadesinde kabul var ama halinde ne var? İtiraz var. Mesela adama sorsan teslim misin? On numara beş yıldız teslim der. Ama haline bakarsın, hali teslim değil, teslim almaya çalışan haldir yani. İşte ayetlerle de öyle insan yani. Mesela ay- ayetleri dinlerken bakarsın, tabii ya, tabii ya, tabii ya, güzel. Hadi bakalım hayata geçirelim. Hali bir bakmışsın ne? Allah olumsuz hallerden bizleri kurtarsın inşallah. Ledün deryasının sultanı oldur. Hakikat sırrının burhanı oldur. Cemi enbiyanın hanı oldur. Cemi evliyanın canı oldur. Futurlardan geçip hakka gidelim cemali baki var. Bir defa şu beytten şunu öğreneceksin. Bu işin sahibi Allah'tır. Kainatta da öğreticisi Resulullah'tır. Bir defa buradan burayı bulacaksın yani. Yani sen burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğrencisisin. Eğitmenin kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Netice Allah Celle Celaluhu. Yani Resulullah da kim öğretti? Allah'ımız öğretti Celle Celaluhu. Bu sefer ne oldu? Bak. Bu ilmin şeyhidir Mevla'yı Mevla. Bu gönül ilmini Mevla Teala Resulullah'ın kalbine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kalpten kalbe akıtışı. Bak bu işin ilk öğreticisi kim? Allah. Yani.
Buradan, buradan yakalaman lazım olayı. Buradan anlarsan o zaman bakacaksın daha böyle daha yakınlık kurarsın yani. Ondan sonra bu işin mükemmelliğini görürsün. Mevla Teala Resulullah'a ne öğretmiş? Kendi güzelliklerini öğretmiş. Kendi marifetini öğretmiş. Rabbim kendisini tanıtmış. Kendisini tanıtmış. Resulullah da o şekilde Mevla'yı tanıtmış. Yani bugün bu böyle devam ediyor. Bak. Ledün deryası, gönül deryasının sultanı odur. Sultanı kimdir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani bu işten, eğitimden istifade ettiğinde Resulullah'tan istifade ediyorsun. Netice Allah'tan istifade ediyorsun. Hakikat sırrının burhanı odur. Hakikatlerin sırrı, sırrının da delili odur. Ben sırlarda, sırrın hakikatlerini yani yaşamak istiyorum diyen herkes de delil olarak, ön açıcı olarak kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yoksa ben hakikatleri yaşamak istiyorum, sırları çözmek istiyorum. E, nerede çözeceksin? Başka yer mümkün değil. Ölçü belli. Evet. Bak. Ama Allah diyor Resulullah yapmadığını sana bana yapmaz. Sen şimdi zannediyorsun ki, bak en basit bir örnek vereceğim size. Miraç olayına bakın. E, Miraç olayında o gece Resulullah ne yaptılar biliyor musun? Yani Resulullah o gece belki hayatının en zor gecesini yaşıyordu. O kafirler Efendimiz'e ne hakaretler, ne gülmeler, ne alaylar, ne şeyler. on bir buçukuncu sene, on bir buçukuncu sene. Bir sene iki seneden bahsetmiyorum sana. Bir de dinlerken nasıl dinliyorlar? Sanki böyle aa kabullendi filan havasıyla dinliyorlar. Sonra bir başlıyorlar alay etmeye, gülmeye, hakaret etmeye. Sen ne konuşuyorsun? Ya sen anlamıyorsun galiba bu işi. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tarafıyla en zor yaşarken Allah da bu tarafıyla da miraç nasip etti yani. Ve hayatının her şeyine baktığında Efendimiz bir tarafıyla en zor yaşıyor. Tabii. Mesela Hudeybiye Anlaşması müthiş bir fetih. Müthiş bir fetih aslında. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın davranışları müthiş bir ezici.
Huneyn Savaşı muhteşem bir savaş. Çok büyük bir zenginlik elde ediliyor. Mekke'nin ondan sonra o Arap Yarımadası sen söyle, söz sahipliği, idaresi ele alınıyor. Ama diğer taraftan genç kardeşlerimizin yapmış olduğu, sen ne konuşuyorsun ya? Bir taraftan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhteşem güzellikler yaşarken diğer taraftan da gerçekten incitici ifadelerle ne yapıyor? Bu ayetler hoş havadan gelmedi. Hepsinin bir olayla geliyor da mübarek. Evet. O yüzden biz istiyoruz ki evet, hem batılı yaşayacaksın hem haktan yürüyeceksin. Yok ya. Öyle de sen orada öyle ancak tokatla yürürsün. Hem batılı yaşayacaksın hem haramlara dalacaksın. Bir de haramdan zevk almaya kalkacaksın. Sen de ancak tokat manyağı olursun, affedersin. Allah hepimizi muhafaza etsin. Dün akşam konusu vardı da arkadaşlar birazdan da. Cemi enbiyanın hanı odur. Bütün enbiyaların da hanı odur. Odur. Yani ondan başka yol, han yok. Cemi evliyanın canı odur. Bütün evliyaların da canı odur. Ondan başka can. O yüzden futurlardan geçip Hakk'a gidelim. Basit düşüncelerden, eksik düşüncelerden, yanlış düşüncelerden, ondan sonra peygamber olmayan bana olsun mantığından, ondan sonra yolun ciddiyetini anlayamamaktan hepimizi Rabbim kurtarsın. On numara beş yıldız. Rabbim hepimizi ikram etsin. El Fatiha.